Aşağıdaki grafiklerde K ve L şehirlerinde yılın bazı tarihleri arasında birim yüzeye düşen enerji miktarının değişimi gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Birim yüzeye düşen enerji miktarı tamamıyla güneş ışınlarının gelme açısıyla e, ilişkilendirilir bu. Yani güneş ışınlarının gelme açısı e, ne kadar e, fazla ise e, ne diyebiliriz? Yüzeye e, güneş ışınlarının gelme açısı ne kadar fazla ise e, enerji miktarı da o kadar fazla olacaktır. Hatta doksan derece dik geldiğinde ise en fazla enerji miktarının olduğunu söyleyebiliriz. Grafikte yirmi bir Haziran'da K şehri için bu enerji miktarının en fazla olduğunu görüyoruz. Demek ki yirmi bir Haziran'da yaz mevsimi yaşamaya başlamıştır. yirmi bir Aralık'ta da en düşük olduğunu görüyoruz. Burada da kış mevsimini yaşamaya başlamıştır diyebiliriz. Ve K şehri aynı e, Türkiye yani ülkemizde e, olduğu gibi kuzey yarımkürede yer alan bir şehirdir. O zaman L şehri bu grafiğin tam tersi ise L şehri içinde güney yarımkürede yer alıyor deriz. Bunu teyit edelim. yirmi bir Aralık'ta güney yarımkürede e, yer alıyorsa ne olacaktır? Yaz mevsimi yaşanmaya başlayacaktır ki güneş ışınlarının gelme açısı e, en fazladır. En az güneş ışınlarının gelme açısının olduğu yer enerji miktarının da e, en az olduğu kısımdır. Yani yirmi bir Haziran'da Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşanmaya başlanır. Birinci ifademiz K şehri yengeç dönencesi, L şehri oğlak dönencesi üzerinde olabilir. Evet, şöyle aldığımızda ekvator çizgimiz, yengeç dönencemiz ve güney yarımkürede de oğlak dönencemiz var. K şehri için kuzey yarımkürede demiştik. Yengeç dönencemiz kuzey yarımkürede yer alıyor. Oğlak dönencesi ise güney yarımkürede yer alıyor. Evet, ihtimal e, olduğu için olabilir denilmiş. Evet, burada yer alabilir bu çizgi üzerinde. Doğrudur. iki. L şehri ilkbahar mevsimini yirmi bir Mart'ta, K şehri ise yirmi bir Aralık'ta yaşamaya başlar. Öncelikle yirmi bir Aralık'ta yaz veya kış mevsimi yaşanmaya başlanır. Bu nedenle ilkbahar ve sonbahar mevsimleri yirmi bir Aralık'ta yaşanmaz. Ee, Baktığımızda yine L şehri e, ilkbahar mevsimini yaşıyor e, yirmi bir Mart'ta. yirmi bir Mart'ta L şehri sonbahar mevsimini yaşar. İlkbahar mevsimi yirmi üç Eylül'de yaşamaya başlar. Zaten e, ikinci ifademiz buradan da yanlış çıkmıştır. üç. yirmi üç Eylül'de K şehrine güneş ışınları otuz derecelik açıyla gelirken L şehrine altmış derecelik açıyla gelmiş. Evet, yirmi üç Eylül'e baktığımızda yirmi üç Eylül K şehrine gelme e, açısı ne demiştik? Bununla ilişkilendirilebilir demiştik. Yani yüzeye düşen enerji miktarıyla. yirmi üç Eylül'de L şehrine baktığımızda yirmi üç Eylül'de L şehrinde ise burada görmekteyiz. Yani e, biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz aslında. O nedenle e, yirmi üç Eylül'de bir de K şehri ne yaşamaya başlayacaktır? Sonbahar mevsimini e, yaşamaya başlayacaktır burada. Ve e, L şehri de yirmi üç Eylül'de ilkbahar mevsimini yaşar diyeceğiz. Ve ilkbahar mevsiminde evet e, daha büyük açılarla gelme ihtimali vardır. Dikey yakın açılarla gelme ihtimali daha fazladır zaten. O nedenle yine e, olasılık gelebilir durumu olduğu için bunu da yine kabul ediyoruz. Yani cevabımız bir üç olacaktır Bursa.